Merhabalar efendim. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün engellilerle ilgili bir video serisi hazırladım ve engellilerdeki cinsel yaşamı konuşacağız. Bununla ilgili birkaç videoluk video serimizin ilk bölümüyle başlıyoruz. Konumuz engellilerde cinsellik neden konuşulmuyor? Görünülmeyen haktan bahsediyoruz. Bir gün bir anne zihinsel engelli bir oğlunun çekmecesini karıştırıyor. Karıştırırken orada çocuğun günlüğünü buluyor. Ve o defterde ne görüyor? Merakla bakıyor, izliyor. Sayfalarca çizilmiş figürler var, kadın figürleri var, dokunmayla ilgili cümleler var. Birinin elini tutsam kalbim durur mu acaba gibi sözler var. Ve kadın o anda anlıyor ki aslında çocuğunun duyguları var. O çocuk hissediyor. O çocuk teması hissediyor, insanları hissediyor, dokunulmak istiyor, arzulanmak istiyor, sevilmek istiyor. Sevgili danışanım bunu bana anlatırken gözyaşları içinde anlattı. Dedi ki aslında ben çocuğumu engelli bir birey olarak gördüğüm için onu hep çocuk olarak gördüm. Hiçbir zaman büyümeyecekmiş gibi gördüm. Ama aslında benim oğlum bir erkekmiş. Bunu duymak tabii ki bir anne için de zor, bizim için de zor. İşte bu tarz cümleleri duymamamız için bilinçlenmemiz gerekiyor. Hepimizin içinin titrememesi için engellileri görmemiz gerekiyor. Çünkü biz toplum olarak engelli bireyleri ya çocuk olarak görüyoruz, çocuklaştırıyoruz ya da çok acıyoruz da tam tersi kutsallaştırıyoruz. Ama onların insan olduğunu görmüyoruz, insan olarak kabul etmiyoruz, bunu atlıyoruz. Çünkü cinselliği konuşmak zaten kendi aramızda bile mümkün değilken onların cinselliğini konuşmaktan haydi haydi kaçınıyoruz. Bugün işte bu sessizliği konuşacağız. Toplumsal tabu olarak biz engelli bireyleri cinsellik yaşar mı konusunu aşmak için bu videoyu hazırladım. Çünkü çoğu insan hala şu inanca sahip: engelli bir birey nasıl cinsellik yaşasın ki? Kafamızda bu soru beliriyor. Oysa ki engelli bireyler de tabii ki duygulanırlar, hissederler, arzu duyarlar, sevilmek isterler, sevişmek isterler, dokunmak isterler, dokunulmak isterler. Bunları göz ardı edemeyiz. Cinsellik sadece fiziksel bir eylem de değil, yani bir penetrasyondan ibaret değil. Temas da vardır, duygusal yakınlık da vardır, karşılıklı onaylanma ihtiyacı vardır ve aslında tam böyle başlı başına bir kimliğin inşasıdır diye bakabiliriz. Peki dünyada ve ülkemizde neler oluyor? İstatistiklere baktığımız zaman Birleşmiş Milletler'in verilerine göre dünyada, tüm dünyada 1 milyardan fazla insan engelli birey. Bu yüksek bir oran ve bu oranın %70'i cinselliği hiç konuşmadan hayatını devam ettiriyor. Hiç düşünülmeden ya da yaşamadan hayatını devam ettiriyor. Ve bu engelli bireylerin %40'ı da ne yazık ki hem ülkemizde hem dünyada cinsel tacize maruz kalıyor, cinsel istismara maruz kalıyor, sınır ihlali yaşıyorlar ve ne yaşadıklarını da aslında çok da ifade edemiyorlar.
Hocam özellikle böyle kasaba gibi yerlerde genelde köyün delileri olur ya kadın. Mesela o kadın genelde köyün tüm erkekleri tarafından tecavüze uğrar.
Aynen öyle Gizem. Bu konuyu bence işlemek çok önemli. %40 belki dünyanın verileri oranları ama bu bizim ülkemizde çok daha yüksek. Evet Gizem, çok önemli bir konuya değindik. Toplumumuzda engelli bireyler gerçekten tacize, istismara uğruyor. İşte o köyün delisi kadın ya da erkek neyse köyün mutlaka her bir birey tarafından maruz kalıyorlar bir şekilde istismara, tacize, sınır ihlaline ve bunu aslında nasıl ifade edeceklerini de bilmiyorlar. Sevgi gösterisi olarak algılanabiliyorlar. Burada önemli olan ailelere bilgi vermek, ailelerin yaklaşımı. Aileler çocukları aşırı koruma güdüsüyle daha çok engelliyorlar mı? Bir de biraz ona bakmak lazım. Aileleri bu konuda eğitmek ve bilgilendirmek lazım. Şimdi kadın geldi bir gün bana. Dedi ki hocam benim çocuğum otizmli ve cinselliği öğrenirse onun kontrolden çıkmasından korkuyorum. Buna benzer cümleleri sıklıkla duyuyorum engelli bireylere sahip ailelerden. Evet, korkular sizi korkutsa da çok da gerçek değil. Ama bilgi vermediğiniz noktada o korku karanlıkta daha fazla büyür. Şimdi aileler koruma adına o çocuğa baskı kuruyor. O birey kendi bedenine yabancılaşmaya başlıyor. Oysa aslında cinsel farkındalık eğitimi şeklinde verseler, yasak koymasalar o çocuk istismara maruz kalmayacak ve engellilik türüne göre de cinsel ihtiyaçlar farklılık gösteriyor. Biraz da bu konuya girmek istiyorum çünkü fiziksel engelli bireyler için temas çok önemli bir konu. Temasa, sevgiye ulaşmak çok önemli ve mahremiyet konuları da çok kritik. Bir de zihinsel engelliler var. Zihinsel engelliler için de korunmayla beraber sınır koyma becerisini öğrenmesi, rıza kavramını öğrenmesi önemli. İşitme ve engelli bireylerde ise cinsel eğitim materyallerine erişebilmeleri çok önemli. Yani onları kullanabilmeleri önemli. Şimdi bizim ülkemizde hiçbiri yok açıkçası. Yani ne işitme engelliler için, ne görme engelliler için, ne zihinsel engelliler için, ne fiziksel engelliler için buna bir yönelik bir çalışma yok. Şimdi Hollanda'da bir merkez engelliler için dokunsal erotik materyaller geliştirmişler. Buna göre de engelli bireylerin cinsel eğitim noktasında destek olmuşlar. Ama dediğim gibi bizim ülkemizde hala bu konu baskılanmış bir konu. Onları görmüyoruz, duymuyoruz. Esasında cinsellik her bireyin Yani engelli olsun olmasın hepimizin bir ihtiyacı, bu bir lüks değil, bu bir insan hakkı. 2006 yılında Birleşmiş Milletler Topluluğu Engelli Hakları Sözleşmesi'nde de bunu açıkça belirtiyor. Engelli bireylerin de cinselliği yaşama hakkı var. Cinselliği konuşmamak, bu hakkı aslında sessizce çiğnemek, reddetmek, ihlal etmek demek. Konuşulmadığı için o cinsellik baskılandığında o birey kimliksizleşmeye, sonra da içten içten depresyona ve çöküntüye gitmesine neden olabiliyor. Ya da tam tersi dediğim gibi zihinsel engelli bireyler istismara maruz kalabiliyorlar. Burada hemen ben kendi hayatımdan bir örnek vermek istiyorum. 2000'li yıllar, 2000'li yılların çok daha başı, işte milenyumun ilk yılları. Bir aile getirdi kızı bize. Kız belki 15, belki 18, yani böyle pre-ergen diyeceğim yaşlarda ve hamile. Bu da tabii ilk hamileliği de değil. Yaklaşık işte 10, belki 12 haftalık filan hamile. Kimin yaptığı belli değil tabii ki. Konsey toplandı, küretaj kararı alındı, çocuğu küretaja aldık ve daha sonra da ailenin rızasıyla ve imzasıyla beraber o çocuğun tüplerini hamile kalmasını engellemek için tüplerine bağladık. Hala düşünürüm, doğru bir karar mıydı verdiğimiz ya da ailenin verdiği karar doğru bir karar mıydı? Yani evet, bu çocuk o kadar çok istismara maruz kalıyor ki defalarca hamile kalıyor, defalarca kürtaj oluyor ve sonunda işte tekrar hamile kalmasın diye onun anne olma hakkını elinden aldık. Yani tüplerini bağladık. Hala böyle yüreğim sızlar o kız için. Niye biliyor musunuz? Bundan birkaç yıl önce Azerbaycan'da bir okulu ziyaret ettim. Down sendromlu çocukların okuduğu, otizmli çocukların okuduğu bir okul. Ama rahat 15 tane sınıfları var. Logopedi okulu, duysal sensation, işte kilitleri açma vesaire. Ve ben hayatımda ilk kez Down sendromlu bir çocuğun çantasını hazırlayıp sırtına takıp yolu karşıdan karşıya geçip otobüse binip eve gittiğini gördüm. Bu benim için çok çok farklı bir durumdu. Çünkü ben bizim ülkemizde Down sendromlu bir bireyin evden tek başına dışarıya çıktığına hiç şahit olmadım. Değil ki böyle bir planlama içinde olsun. Tabii bunda genetik altyapılar, mozaik dediğimiz durumlar var. Yani daha hafif durumları, daha ağır durumları var ama biz hafif durumdaki çocukları bile özel okullarda, yani özel eğitim okullarında bu kadar kendini koruyacak becerilere donatmıyoruz. Biz onları yok sayıyoruz, biz onları reddediyoruz, biz onlarda sahip olan aileler utanıyor ya da. Onun için de bu noktada bizim ülke olarak kendimi düzenlememiz gerekiyor. Cinsellik eğitiminde de olduğu gibi eksiklikler var. Bizim ülkemizde engellilere yönelik özel cinsel eğitim programı yok. Aileler utanıyor. Çocuklarına bilgi vermiyor. Yani bedenini yok sayıyor onun. Ya da ona bakım veren kişiler o cinsel dürtüleri bastırmak için daha da baskı kuruyor.
Ve bu şekilde kendini, görevi bu, cinsel dürtüleri baskılamam gerekiyor. İşte bu bastırma kültürü de engelli bireyin bir süre sonra kendi bedeninden tiksinmesine neden olabiliyor. Ya da aksine gizli bağımlılıklar yolunu açıyor. Yani o çocuklar için aslında porno ve mastürbasyon bağımlılığına ya da dürtüsel davranışlara dönüşebiliyor. Kadın diyor ki, oğlum haftalardır odasında kilitli. Meğer porno izliyor. Hiçbir şey biz ona öğretmemişiz ki. İşte gerçek bir annenin ifadesi bu şekilde bana oldu. Hiçbir şey öğretmediği için çocuk o şekilde bir bağımlılık yoluna girmiş. Kilitli defalarca videolar izleyerek mastürbasyon yapıyor. Bir annenin aslında hatası ama yok sayıyor. Yani ama bunun bedeni var, onun da cinselliği var, onun da hormonları var. Biz bastırarak bir yola gidemeyiz. Başta bir kere fark etmemiz lazım. Fark ettiğimiz zaman bu bir başlangıç ve fark ettikten sonra da ne yapabilirizin üzerinde konuşmamız gerekiyor. Onların cinsellik yaşama hakkını içselleştirmeliyiz. Okullarda, kurumlarda, evlerde, toplum içerisinde bu konuyu konuşmaya cesaret etmeliyiz. İşte bu videoyu belki de çekmemdeki primer amaç budur. Bunda tabii Gizem'in çok büyük emeği var. Gizem bu konu önemli hocam, Gizem bu konu önemli hocam diye bana da çok söyledi. Ve bu konuyu elbette ki işlememiz gerektiğini bilincindeyim. Belki de Türkiye'de buna benzer bir şey daha önce çekilmedi, konuşulmadı. İlk farkındalık olarak bizim fark etmemiz gerekiyor ki konuşmaya cesaret ettikçe normalleşecek. Normalleştikçe üzerine nasıl bir çözüm bulacağız? Ortaya çıkartacağız. Eğitim materyalleri geliştireceğiz. Sağlık çalışanlarını bu konuda özel olarak eğiteceğiz. Ailelere destek grupları oluşturacağız. Danışmanlıklar oluşturacağız ki sorunu çözebilelim. Ve en önemlisi ne biliyor musunuz? Bizim onları dinlememiz gerekiyor. Ne hissettiklerini, ne istediklerini elbette ki bizden daha iyi bilirler. Kulak vermeliyiz onlara. Onları duyduğumuz zaman o noktada sorunlarını çözmek noktasında onlara yardımcı olabiliriz. Ve son olarak cinsellik hakkında konuşmayan bir toplum ki <laughs> bu bizim toplumumuz, ne sağlıklı cinselliği yaşamayı bilir ne de engelli cinselliğin doğru yaşanmasını sağlar. Ve bu videoyu izleyen sevgili izleyicilerim, hepinize şu soruyla veda etmek istiyorum ki engellilerle ilgili bu sessizliğimizi bugün birlikte değiştirmek ister misiniz? Yorumlara yazın. Belki sizin sesiniz bir başkasının aynasına dönüşür diyorum. Ve sağlıklı, keyifli, mutlu bir yaşam diliyorum. Abone olmayı, kanalıma bildirimlerden haberdar olmak için zil ikonuna tıklamayı unutmayın efendim. Görüşmek dileğiyle.